Bugün size alışılmışın dışında çok farklı, enfes kreması ile çok lezzetli portakallı kek tarifi vereceğim. Hemen yapımına geçiyorum. Detayları ve vereceğim malzeme alternatiflerini kaçırmamak için videoyu atlamadan izleyip dinlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle bir tane portakalı iyice yıkadım, kuruladım. Beyaz kısımlarına denk gelmeyecek şekilde rendenin ince tarafı ile rendeliyorum. Yani çok derine inmeden rendeleyeceğiz. Kekin yapımına geçiyorum. üç tane oda sıcaklığındaki yumurta ile bir su bardağı şekeri mikserle yaklaşık beş dakika yumurtaların rengi açılıp şeker biraz eriyinceye kadar karıştırıyorum. Yumurta ve şekeri iyice karıştırdım. Şimdi bir çay bardağı ayçiçek yağına, bir çay bardağı sütü, bir çay bardağı portakal suyunu ekliyorum. Sıvı malzemelerle birlikte tekrar kısacık karıştırdım. Şimdi son olarak mümkünse eleyerek iki buçuk su bardağı unu, bir paket kabartma tozunu, bir paket vanilyayı ilave ediyorum.
Davut Bey alacağına ben alacağım başlıyorum.
Ay, bunu da döktüm ama siz görmediniz. <laughs> Ya olaya bak, kapanmış. Evet, vanilya ve portakal kabuğu rendesini ekledim ama o kısımda az önce belirttiğim gibi kamera çekmemiş maalesef. Ee, tek başıma çalıştığım için böyle şeyler olabiliyor. Ee, bunları telafi ederek toparlıyorum, anlaşılıyordur mutlaka. Evde olduğu zamanlar oğlum bazen aç kapa yapıyor kamerayı ama ben e, çalışırken e, kapattığımı zannediyorum, açık bırakıyorum veya açtığımı <laughs> zannediyorum, kapatıyorum. Ee, işte o sırada açık bırakıyorum, farkında olmadan arka planda yapmam gereken şeyleri yapıyorum. Topla, getir, götür. Ee, bunun arka planında çok iş var çünkü. Ee, ve kamera o kısımda boşuna çekmiş oluyor. <laughs> Evet, yine kapattığımı zannederek uzunca karıştırma aşamasını çekmişim. O kısımda da <laughs> kendimi ifade etmiş oldum. Kek hamuru böyle olmalı. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Büyük dikdörtgen borcam kullanacağım. Tepsiyi yağladım. Kek hamurunu boşaltıyorum ve eşit bir şekilde dağıtıyorum.
Fırını yüz yetmiş dereceye ayarladım. Tepsiyi fırına gönderiyorum ve yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar pişireceğim. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Ben turbo ayarda yüz yetmiş derecede pişiriyorum. Eğer, e, alt üst ayarda pişirecekseniz yüz seksen derecede pişirmelisiniz. E, çünkü fanlı turbo ayar, e, alt üst dereceden daha yoğun çalışan bir, e, sistemde. Bu nedenle daha düşük ısıda olması gerekiyor. Alt üst ayarda yüz seksen, turbo ayarda yüz yetmiş veya yüz altmış düşünülebilir. E, bu dediğim gibi fırınıza göre de değişebilir. Portakal sosunu da hazırlayalım. Fırından çıktıktan sonra kekin üzerine dökeceğiz. Bir su bardağı sıktığım portakal suyuna iki yemek kaşığı toz şekeri ekledim ve şeker eriyinceye kadar karıştırıyorum. Evet, kek fırından çıktı. İlk sıcağının geçmesi için yaklaşık beş dakika kadar bekledim. Çatalla şöyle delikler açıyorum. Kürdan ile de delebilirsiniz. Hazırladığım portakal suyunu kaşık yardımı ile kekin üzerine gezdiriyorum. Oda sıcaklığına gelip soğuması için bekliyorum. Hızlıca soğuk bir ortama alabilirsiniz. Ben kapalı balkona alacağım. Orası biraz daha soğuk. Bu süre içerisinde üzerine dökeceğim kremayı hazırlıyorum. üç su bardağı sütü, üç yemek kaşığı nişastayı, üç yemek kaşığı şekeri tencereye alıyorum. Ya ten, sosluk, tava, tencere, yani neyse. <laughs> Pürüzsüz oluncaya kadar karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum ve karıştırmayı bırakmadan kıvam alıp kaynama noktasına gelinceye kadar pişiriyorum. Evet, pişti, ocaktan aldım. Hiç beklemiyorum. İçine bir paket yani altmış gram beyaz çikolatayı ekliyorum ve çikolata eriyinceye kadar karıştırıyorum. Çikolata kullanmak istemiyorsanız veya elinizde evinizde yoksa yerine e, tabii biraz daha farklı bir krema olacak ama yine de güzel olur bu şekilde. Yerine yarım yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilyayı ekleyerek karıştırabilirsiniz. Kremanın biraz ılınması gerekiyor. Yani ilk sıcaklığının biraz çıkması gerekiyor. Ben hızlıca soğutmak için bir kaseye aktardım. Kek de soğudu, oda sıcaklığına geldi. Üzerine hazırladığım nefis kremayı döküyorum ve eşit bir şekilde dağıtıyorum. Emek verdiğim bu videonun daha fazla kişiye ulaşması, onların da izlemesini sağlamak için yorum bölümüne bir emoji de olsa yorum bırakırsanız çok sevinirim. Video ile ilgili veya kanalımla ilgili görüş ve önerilerinizi de yazabilirsiniz. Ayrıca beğeni yaparak videoyu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşarak destek olabilirsiniz.
Hazır sayılır. Şimdi bekleme süresi var. Buzdolabına kaldıracağım ve iki saat kadar buzdolabında soğutup bekleteceğim. En az iki saat. İsterseniz daha uzun sürede bekletebilirsiniz tabii ki. Üzerindeki kremanın biraz kıvam alması, beklemesi gerekiyor. Buzdolabından çıkarttım. Üzerine görsel amaçlı portakal kabuğu rendesi ve antep fıstığı serptikten sonra keserek, dilimleyerek servis edeceğim. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi, takip ettiğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Benimle bu videoda ilk defa karşılaşanlar için ben Eskişehirliyim, Manisa'da yaşıyorum şu an. Herkese buradan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum.
Harika ötesi.
Yine tek kelimeyle şahane bir tarif oldu gerçekten. Mis gibi portakallı enfes bir pasta, kek artık ne derseniz. E, muhteşem bir lezzeti var. Mutlaka deneyin ve denerseniz, tadarsanız da olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde lütfen benimle paylaşın. Bu nefis kek tarifini görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.